Gel başkan. Gel de yanında gör. Fırat Bey'i böyle alalım da.
Tabii, tabii, tabii.
Hayır. Evet, buradayım.
Evet. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Diyor Cahit Sıtkı Tarancı. Ben de diyorum ki Cumhuriyet Halk Partimiz yeniden güzel ilçemiz Çatalca'da iktidar olsun.
Bravo başkan.
İşte böyle bir Çatalca istiyoruz. Böyle bir Türkiye olsun. Ve biz bugün burada sizlerden aldığımız güç ile Çatalca çok güzel olacak. İstanbul çok güzel olacak. Türkiye çok güzel olacak demeye devam edeceğiz. Sayın Milletvekilim, Sayın İl Yöneticilerim, Sayın İlçe Başkan Vekilim, çok değerli yöneticilerimiz, Gençlik Kolu Başkanım, Kadın Kolu Başkanım, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, Cumhuriyet Halk Partimizin önceki dönemler ilçe başkanları, il yöneticileri, önceki dönemler belediye başkanlarımız, değerli partililerimiz, yol arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, çok saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, gençlerimiz, basınımızın değerli emekçileri, bizleri sosyal medya mecralarından izleyen tüm hemşerilerimi saygı, sevgi ve selametle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz. İyi ki varsınız. İyi ki hep beraberiz. Evet, hazır mıyız?
Hazırız başkanım.
Sizler hazırsanız ben de hazırım. Akalan, Atatürk, Aydınlar, Başakköy, Bahşeyiş, Belgrad, Celepköy, Çakıl, Çanakça, merhaba. Çiftlikköy, Dağyenice, Elbasan, Fatih, Ferhatpaşa, Gökçeali, Gümüşpınar, Hallaçlı, merhaba. Hisarbeyli, İhsaniye, İnceğiz, İzzettin, Kabakça, Kaleiçi, Kalfa, Karacaköy, merhaba. Karamandere, Kestanelik, Kızılcaali, Murat Bey, Nakkaş, Oklalı, Ormanlı, merhaba.
Ova Yenice, Örcünlü, Öğrencik, Subaşı, Yalıköy, Yazlık mahallelerimiz merhaba. Komşu ilçelerimiz Saray, Kapaklı, Çerkezköy, Silivri, Arnavutköy, Büyükçekmece merhaba. İstanbul'un 39 ilçesine merhaba. Türkiye'nin 7 bölgesinde 81 ilindeki Çatalcalı hemşerilerimize merhaba. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde ve dünya üzerinde yaşayan ne kadar Çatalcalı varsa hepsine merhaba. Memleketimin havasına, suyuna, taşına, toprağına, kuzusuna, kurduna, doğadaki her canına merhaba. Evet, mensubu olmaktan büyük onur ve gurur duyduğum, saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partisi ailem, her mahallemizden burada bulunan sevgili Çatalcalı hemşerilerim, değerli dostlar, öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılını tekrardan en içten dileklerimle kutluyor. Atamızın bizlere emanet ettiği iki büyük eserinin de mirasçısı olarak bir kez daha eserlerinin önünde saygı ve minnetle eğiliyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm mücadele arkadaşlarını rahmetle anıyorum. 1979 yılının yine böyle bir Kasım ayında İstanbul Çatalca'da mübadil bir ailenin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldim. İlk orta ve lise yıllarımı sırasıyla Ferhat Paşa İlkokulu ve Çatalca Çok Programlı Lisesi'nde tamamladım. Trakya Üniversitesi Çorlu Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünden inşaat mühendisi olarak mezun oldum. Kendi ofisimi kurarak başladığım meslek hayatımda Çatalca Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde üst düzeyde yöneticilik görevlerinde bulundum. Bir dönem meclis üyeliği de yaparak çok sevdiğim ilçemde siyaseti de deneyimledim. Doğma büyüme Çatalcalı bir evladınız, kardeşiniz, ağabeyiniz olarak bugün sizlerin huzurunda yepyeni ve çok güzel bir yola çıkıyorum. Daha güzel bir Çatalca hayalimizi gerçekleştirmek üzere çıktığımız bu yolda gelecek güzel günler için hiç durmadan çalışmaya bugün itibariyle başlıyoruz.
Olacak. Her şey güzel.
Sevgili hemşerilerim, üreten kent Çatalca, yöneten kent Çatalca, planlı bir kent Çatalca, güzel bir kent Çatalca diyerek Çatalca'mızı geliştirmek, yapacağımız yatırımlarla büyütmek, planlı bir şehir haline getirmek, gençlerin gelecekte güzel bir kentte yaşayacakları doğasına, kültürüne, tarihine, kültürel mirasına sahip çıkan bir anlayışla ekip arkadaşlarımla birlikte sizlerin desteği ve taleplerini de alarak bu yola çıktık. Üreten kent Çatalca vizyonumuzda, güzel ilçemizde üretilen her bir ürünün değerine değer katan bir kent haline getireceğiz diyoruz. Çatalca'yı güçlü ve sürdürülebilir bir ekonomiye kavuşturmak için bunu diyoruz. Toprakların verimliliğiyle, doğal kaynakların zenginliğiyle, modern tarım teknikleriyle, marka değer üretimiyle, sanayisiyle, teknolojisiyle üreten bir kent istiyoruz. Hep birlikte istiyoruz. Üretimin her alanında katkı verecek kadınlarımızla istiyoruz. Girişimci ruhla, çiftçi sürekli fikir üreten gençlerimizle, teknolojiyi her alanda üretime entegre etmek isteyen sanayicimizle, esnafımızla istiyoruz. Bunu biz başaracağız. Çünkü biz üretmenin kıymetini küçük yaşlardan öğrenmiş çiftçi ailelerin, üreticilerin çocuklarıyız. Üretilen her bir ürünün değerine değer katmak için yola çıkıyoruz. Planlı kent Çatalca vizyonumuzda, güzel ilçemizde deprem gerçeğini aklımızdan hiç çıkarmadan yapılacak tüm çalışmalar için ilk önceliğimiz deprem korkusunu hemşerilerimize yaşatmamak olacak diyoruz. Deprem gerçeğini önceliklendirerek ve hiçbir zaman kaybetmeden güçlü yapılaşma planlarını ortaya koyan dirençli bir kent modelini hayata geçirmeyi istiyoruz. Kentsel dönüşüm uygulamalarını teşvik edecek çalışmalarla birlikte Çatalca'nın büyümesini ve gelişimini planlı bir şekilde yönlendirmeyi hedefliyoruz. Altyapıyı planlı bir şekilde daha da güçlendirmeyi, trafik sorunlarını planlı çözümlerle bitirmeyi, park ve yeşil alanlar ile sosyal donatı alanlarını artıracak planlı ve ihtiyaca uygun projeler yapabilmeyi hedefliyoruz. Kadim ilçemiz Çatalca'da Trakya'nın ilk yerleşik halkı Traklardan bu zamana süre gelen kültürel mirasa sahip çıkmayı amaçlıyoruz. Çatalca Belediyesi'nde rahmetli Sayın Cem Kara'nın yanında 10 yıl boyunca yönetim tecrübesi. Sonrasında Sayın Ekrem İmamoğlu'nun büyükşehirdeki yönetim anlayışında üst düzey yöneticilerden deneyimlediğimiz adil, yeşil ve yaratıcı kent vizyonu, veriye ve bilgiye dayalı yönetim anlayışını içselleştirerek oluşturacağımız teknik kadroları yöneteceğiz.
Tüm bunları inşaat mühendisi kimliğim ile planlı bir kent modelini ortaya koymak ve bu kadroları yönetmek için yıllar içinde edindiğimiz üst düzey tecrübelerimizi ilçemizle paylaşmak için yola çıkıyoruz. Yöneten kent Çatalca vizyonumuzda yukarıdan kumanda ile yönetilen değil, yerinden yönetilen bir anlayışımız olacak. Ve bu anlayışa göre kendimizi de kentimizi de biz yöneteceğiz. Her bir mahallenin ihtiyaçlarını o mahallede yaşayan insanımızdan dinleyerek, hep birlikte doğru analiz ederek sorunlara çözüm bulacak, Çatalca'yı daha yaşanabilir bir kent haline getirmek için şeffaf, katılımcı, önce halka soran, halka kulak veren ve halkı dinleyen, eşitlikçi, adil ve güçlü bir yönetim yapısına kavuşturacağız. Çatalca'nın daha etkin ve katılımcı bir yönetim anlayışıyla buluşması için sizlerin görüşlerini ön planda tutacak, her adımı birlikte planlayacak ve birlikte yöneteceğiz. Çatalca'yı yeni dönemde sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla buluşturacağız. Bizim anlayışımızda bir insan, bir sokak veya bir esnaf eleştirdi diye şu mahalleye kırgınım, bu sokaktakilere sitem ediyorum, pazar esnafına gitmiyorum demek asla yoktur. Biz böyle bir şeyi asla ama asla aklımızdan bile geçirmeyiz. Biz kentimizde yaşayan, doğudan batıdan, kuzeyden güneyden, ülkemin tüm coğrafyasından, 7 bölge 81 ilinden gelerek buluşan herkesin kardeşliğini anlatacağız. Tüm hemşerilerimizle birlikteliğimiz öyle güçlü kardeşlik bağlarıyla örülecek ki hepsine birden büyük ailemiz Çatalca diyerek birlikte yöneteceğiz.
Bravo. Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Her şey güzel
Çünkü biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençleriyiz.
Bravo.
Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ilke olarak belirlediği Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak için çalışan ve bunu yönetim anlayışında uygulayarak yaşatan neferler olmak için yola çıkıyoruz.
Olacak. Her şey
Güzel bir kent Çatalca vizyonumuzda yeşili, denizi, doğası, kültürü, tarihi ve insanı ile yaşanacak bir kenti yaratmak hayalimizi paylaşıyoruz. Esasında tüm belediyecilik projelerimiz güzel bir kent Çatalca vizyonumuzu oluşturacak. Binlerce yıllık tarihine saygı duyan, onu koruyan, gelecek nesillere taşıyan, kültürüne, tarihine, kültürel mirasına, doğasına, mavisine, yeşiline, sarısına, erguvanına, tüm ağaçlarına, tüm ormanlarına, tüm hayvanlarına, tüm canlılarına ve tüm renklerine sürdürülebilir çözümler ve akıllı projeleriyle çevreci yatırımlarla sahip çıkacağız.
Olacak. Her şey güzel olacak. Her şey.
İlçemizde belediyecilik tecrübelerimizle güzel bir kent Çatalca vizyonumuzu ortaya koymak için yola çıkıyoruz. 15 yıl boyunca belediyecilik deneyimimizle Çatalca ve sonrasında büyükşehirden aldığımız tecrübemizle geçen süre içinde siyasi düşünce gözetmeksizin bütün vatandaşlarımızın iyi gününde, kötü günlerinde onlarla birlikte olduk. Belediye başkan yardımcısı olarak görev yaptığım dönemde Çatalca'mızın kronikleşen ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından bir türlü çözülemeyen sorunların çözülmesi adına adımlar attık. Yazılar yazdık, raporlar sunduk. Bu süreçlerde sürekli muhtarlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, partimizin geçmiş dönem ilçe başkanları, belediye ve belde belediye başkanları, gençlik ve kadın kolu başkanları, geçmiş ve şimdiki dönem meclis üyelerimiz ile istişarelerde bulunduk. Onların fikir ve tavsiyelerini dinledik. Çarşıda, pazarda, sanayide, düğünde, cenazede, kısaca halkın içerisinde her yerde bana söylenen güzel sözler, birilerinin gözlerindeki umut olduğumu hissettim. Bu umutları boşa çıkarmayı ve bu güzel sözlere sırt çevirmeyi asla düşünemezdim. Tüm bu birikimlerim sonucunda sizlerden aldığım güç ile mensubu olmaktan gurur duyduğum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün genel başkanlığını yaptığı 100 yıllık bir parti olan Cumhuriyet Halk Partimizden belediye başkan aday adaylığına başvurmaya karar verdim.
Çatalca'da yapılacak ilk seçim sonrasında sosyal demokrat bir belediyecilik anlayışını kazandırmak, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını bu şehirde yaşatmak için Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra tükenen umutları yeniden yeşerten Sayın Özgür Özel'in genel başkanlığındaki Cumhuriyet Halk Partimizin Çatalca Belediye Başkan aday adaylığımı buradan ilan ediyorum.
Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Her şey güzel.
Sevgili gençler, Çatalca'mızın aydınlık fikirli Atatürkçü gençleri, heyecanınızı anlıyorum. Bugünleri ne kadar çok beklediğinizi de, Çatalca için olan hayallerinizi de biliyorum.
Bravo başkanım.
Nasıl bir Çatalca'da yaşamak istediğinizi de çok iyi biliyorum. Bunların hepsine hakimim. Şimdi bütün enerjimizi Çatalca hayallerimizi gerçekleştirmek adına hep birlikte harcayacağız. Varlığınız ve desteğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer kadınlarımız, eli öpülesi annelerimiz, teyzelerimiz, kız kardeşlerimiz, bacılarımız. Yaptığınız her şey, bütün emekleriniz çok kıymetli, çok değerli. Gecenizi gündüzünüze katarak, evinizde, işinizde de verdiğiniz mücadeleler çok kıymetli. Sizlerin en kıymetlileriniz, evlatlarınız için daha güzel, daha adil ve tüm mahallelerimizin çocuklarının eşit koşullarda olduğu bir Çatalca istediğinizi biliyorum. Söz veriyorum bunları hep birlikte başaracağız. Söz veriyorum. Tüm desteğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Evet, buraya gelip bu yolda yalnız yürümeyeceğimiz iradesini ortaya koyan tüm partili yol arkadaşlarıma, büyük Çatalca aileme ve tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Gelecek günlerdeki güzel Çatalca'yı hep birlikte inşa edeceğimizi gösteren sizlerin bu inancıyla, cesaretiyle ve iradesiyle bu yolda çok daha sağlam adımlarla yürüyeceğimizi görmenin heyecanını yaşıyorum. Yine bugün burada olması da İş yerlerinden, evlerinden ama en önemlisi yüreklerinden iyi dileklerini ve dualarını eksik etmeyen 7'den 77'ye tüm Çatalca ailemin desteğini kalbimde hissetmenin heyecanını ve duygusallığını yaşıyorum. Bugün burada bizimle olan güzel Çatalca'mızın dört bir yanından gelen güzel insanlarımızın heyecanını gözlerimle görmekten çok büyük bir onur ve büyük bir gurur duyuyorum. Bu bana çok büyük bir sorumluluk yüklüyor. Bunun da farkındayım. Çok kıymetli hemşerilerim, bugün burada Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra yitirilen umutların değiştiğini gözlerimizle görerek bir yolculuğa daha fazla inanarak çıkmamızı sağlayan değişim söylemlerinin mimarı Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e ve Cumhuriyet Halk Partisi ailemize olan inancınız ve bizlere olan desteklerinizden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizlerin desteği bizim için çok önemli, çok kıymetli. Bu güzel yolda mücadelemizi hep birlikte büyütecek. El ele, kol kola, omuz omuza vererek birlikteliğimizi artıracağız. Hep birlikte kapı kapı dolaşacak, sıkılmadık el, girilmedik esnaf, kahve, ev bırakmayacağız. Toplumun tüm kesimlerini kucaklayacak, onların tüm sorunlarında, en dertli hissettikleri anlarında yanlarında biz olacağız. Söz veriyoruz, yanlarında biz olacağız. Bu duygu ve düşüncelerle ben kendimi önce Allah'a, sonra sizlere, sonra Cumhuriyet Halk Partimize ve büyük ailem Çatalca'ya emanet ediyorum. Göreceksiniz, Çatalca çok güzel olacak. İstanbul çok güzel olacak. Türkiye çok güzel olacak. Yolumuz, yolunuz açık olsun. Saygılarımla.